Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Orman Dyrroth devam. Orman Dyrroth devam arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Oradan da bunu alalım, sonra Akdeniz'i alalım. Aşağıya doğru gideriz. Ana bir taraf. Ne oldu şimdi? Kestim ki seni. Tamam. Asistimizi de aldık. Ki bana kalsaydı iyi olurdu da Eudora'ya kaldı. Fark etmez ya. Oyun başlama bana kalsaydı daha güzel olurdu gibi. Pençeme atmıyorum, lazım olur diye.
Ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Tamam, 4 olduk. Buradan da pasifimizi yenileyelim.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Tamam. Kestik bunu da. Franco'ya Dora'ya taraf gidiyor.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Sen kimi öldürüyorsun aga? İzin verir miyim ben Eudora'ya saldırmana? Çiçeğimizi aldık, güzel. Keserim ben bunları. Kaçamazsın. Kaçamazsın benden. Oğlum fitremeyin işte ya. Of. Yine fitreyen takım mı geldi bana?
Karanlığın yeni rengi olacak. Bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Tamam, bunu da öldürdük. Franco burada.
Ah canım.
Girmeyeyim oraya. Küre altına falan çeker beni. Benim hasarım baya yüksek. Hasarım baya yüksek.
Karanlığın yeni rengi olacak.
Avcı darbesi de bitti. Üf, benim hasar ciddi anlamda söylüyorum bayağı fazla. Aşağıdaki ormanı alıp yukarı doğru gideceğim.
Canım, panzehirin işe yarayacağını olamazsın.
Kaplumbağaya doğru. Saber aşağıda. Geldim oraya.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Güzel. Eudora ölme lan. Belki Saber'a gideceğim ben. Kestiniz mi? Güzel.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
<clears throat> Karşı takım biraz tilt olmuş şu an. Umutsuzluk çıkalım. Sonra kaplumbağaya gidelim. Kaplumbağa da alalım. Kaplumbağa önemli aga. Çivden çok kaplumbağa önemli aga. 6-0-3 gidiyoruz. Hiç ölmeden bitirebilir miyim acaba bu oyunu? Alalım kaplumbağayı da. Sen nereye kaçıyorsun aga? Sen nereye kaçıyorsun? Açın midin kulesi. Saber. Come here.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Uf, benim hasar neydi la? Oğlum ciddi anlamda söylüyorum, benim çok fazla hasarım var.
Çalar, hala bu kadar korkma. İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Dur. Zırh demem %10. Kritik hasarım var. Uf, 210, bir de 200 artık kritik hasar vuruyorum. O yüzden benim böyle hasarım var.
Öyle zorlamayın. Zorlamayın. Zorlamayın, geri çekil. Zorlama. Ben ormanlarımı alayım. Pençemi de bunu atayım. Tortuğa kadar hazır olur. Tamam, umutsuzluk da bitti.
Perdenin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamaz.
Hangi item çıksam? Ölümsüzlük çıkacağım ya. Hiç ölmek istemiyorum o yüzden. Gel. Ulan benim ultimde nasıl kaçtı lan o? Neyse.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Turtle. Hızlı turtle. Tamam. Lord gelsin, Lord'u da alırız. Ölümsüzlüğümüze çıkalım biz.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. 2'de 2. Efsanevi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Al.
Düşman seri katile bağladı.
Saber kesersin onu canaz. Güzel. Oğlum sur verin lan. Sur verin lan. Vaktimizi almayın. Hiç ölmeden maçı bitireceğim. Ölürsem video biter. <laughs> Yeni şey challenge.
Sadece buraya kadar. Ve sonrasında çok
Ölürsem video biter challenge. Yeni challenge koydum kendime. Ölürsem video biter. <laughs> Tamam, bunu da çıktık. Ver aga bana korkunç silahı. Önüme çıkan herkese tek atıyorum zaten. Korkunç silahı da alayım. Takım da iyi gelmiş ha. Takım da güzel gelmiş.
Takım da güzel gelmiş. Oğlum cidden övmeden bitirebilir miyim acaba? Bitiririm herhalde. Mia keser misin o? Kesersin herhalde. Manyak attı olmadı. İttirin, açın kuleleri abi. Bitirin.
Hadi ama sıçanlar. Benden korkmayın.
Hadi bitirin. Bitirin, bu kadar, bu kadar. 10 dakikada bitti aga maç. Hiç ölmeden de maçı bitirdim. Ölmeden de maçı bitirdim aga. Güzel skor. Güzel oyundu valla. MVP nasıl olmadım lan ben? Nasıl MVP olmadım? Hayos nasıl MVP oldu oğlum? 11 kill almışım. 4 asist almışım. Hiç de ölmemişim oğlum. <laughs> Hiç ölmeden maç bitirdim ha. Güzel maçtı. Ya işte Dyrroth aga, Dyrroth'un gücü. Oyun başında manyak gibi hasar veriyor oğlum çar. Can da yeniliyor. Dyrroth işte. <sighs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gelecek videoda görüşürüz. Video az oldu ama ne yapalım yani, erken bitirdik. 10 dakika sürdü. Hiç 11 dakika da değil. 10 dakika maç sürdü. Ne kadar hasar vermişim? Nasıl bu? %14. Ciddi misin? %14 hasar nasıl la? Erken bittiği için galiba. %14 hasarım olamaz benim. Daha çok olması gerek. Neyse. Kazandık mı kazandık. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşürüz. Bir de like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.